Şşt, bana bak lan it. Artık buranın kralı benim. Bas git lan köyüne.
Hayırdır lan, aslanlar kükremedikçe çakallar çoğalırmış derler.
Aslanlar kükremedikçe çakalları. Siktir git lan. Gerizekalı. Ayakkabı kadar boyu var, artistlik yapıyor lan.
Oğlum bak, cenaze olmak istemiyorsan burayı terk et. Bu sana son uyarım.
Reşit, yediğin üzümleri pekmez sıçana kadar kovalarım ha seni. Allah'tan korkmayacağım, böyle bir kafayı gömeceğim sana. Ondan sonra git sakat maaşıyla yaşa aminim.
Mahmut bak, içeriden beyzbol sopasını getiririm. Kıyma kebabı olana kadar vururum seni Allah'ıma.
Oğlum kaderimizde varsa eğer genç yaşta kefen giymek, geri vites nedir bilmez bu deli yürek.
Mahmut ruh hastası mısın, psikopat mısın bilmiyorum ama rahat bırak lan beni.
Şş, sen beni dövebilir misin lan, gel dövüşek.
Oğlum niye dövüşüyoruz lan durduk yere?
Yok öyle boş dövüşmeyeceğiz ya. Ortaya arvadımızı koyacağız. Kim kaybederse onun arvadı çiftliğin kahpesi olacak.
Lan ağzını topla, ne biçim konuşuyorsun lan sen?
Kazandığımız parayla da PlayStation alırız. Ahırda oyn.